Merhaba, ben Burak Erim. Bu projeyi Abdulsamet Uçar ile birlikte hazırladık. Şimdi size işletim sistemleri dersi için geliştirdiğimiz apartman inşaatı simülasyonunun kodunu başından sonuna kadar örneklerle, gerçek hayattan benzetmelerle ve hiçbir teknik bilgisi olmayan birinin bile kolayca kavrayabileceği şekilde anlatacağım. Eğer programlama veya işletim sistemleri konusunda fazla deneyiminiz yoksa dahi bu videodan sonra hem kodun mantığını hem de burada kullanılan tüm kavramların gerçek hayatta neye denk geldiğini rahatlıkla anlayabileceksiniz. İsterseniz şimdi gelin satır satır başlayalım. En başta kodun en üst kısmında bazı kütüphaneleri ekliyorum. Bunlar aslında kodun çalışabilmesi ve farklı özelliklerin kullanılabilmesi için bir nevi araç kutusu gibi. Mesela Stdio temel giriş çıkış işlemleri için, yani ekrana bir şey yazdırmak veya kullanıcıdan veri almak için kullanılıyor. Std bellek yönetimi, exit gibi temel işlemler için, Unix D yani Unist ise daha çok işletim sistemi ile ilgili functionlar için, mesela proses yaratma, sleep gibi işleri yapmamızı sağlıyor. Put, thread kütüphanesi aynı anda birden fazla işi paralel yürütebilmek için thread dediğimiz küçük iş parçalarını yönetiyor. Semafor kütüphanesi belirli kaynakların sınırlı sayıda kullanılması gerektiğinde kontrol sağlıyor. Sysmem yani sys, mem paylaşımlı bellek işlemleri için, sys, wait ise oluşturduğumuz alt child proseslerin durumunu bekleyip takip etmek için, time kütüphanesi de süre ölçümü ve rastgelelik için işimize yarıyor. Bu kütüphaneler sayesinde gerçek hayattaki şantiye düzenini ve kaynak paylaşımını bilgisayarda modelleyebiliyoruz. Projede kullandığım iki temel sabit var. Bunlardan biri apartmanın toplam kaç katlı olacağını belirtiyor. Biz burada 10 katlı bir apartman yaptık. Diğeri ise her katta kaç daire olacağını belirtiyor. Bu da her katta 4 daire olacak şekilde ayarlı. Bu iki sabit sayesinde kodun tamamını daha sonra çok kolay bir şekilde mesela 15 katlı bir apartmana veya 2 daireli bir kata çevirebilirsiniz. Hemen altında ise ekrana daha okunabilir ve canlı çıktı alabilmek için terminal renk kodlarını tanımlıyorum. Bunlar işlemlerin hangi aşamada olduğunu, önemli olayları ya da uyarıları farklı renklerde göstererek takibi kolaylaştırıyor. Örneğin bir hata çıktısı kırmızı, başarı ya da bitiş yeşil, bilgi mavi ise dikkat gerektiren durumlar sarı gibi görünüyor. Bu tür görsellikler terminalde çalışırken çok işinize yarayacak. Daha sonra inşaat alanında ortak kullanılan kaynaklar için bazı global değişkenler tanımlıyorum. Burada 4 farklı mutex var. Bunlar elektrik tesisatı, su tesisatı, vinç ve mobilya deposu için. Mutex aslında bir kaynağın aynı anda birden fazla kişi tarafından kullanılmasını engelleyen bir tür anahtar. Mesela gerçek şantiyede iki farklı usta aynı anda vinci kullanamaz. Kodda da bu durumu mutex ile güvene alıyoruz. Asansör ise biraz daha farklı. Burada semafor kullandık çünkü asansörü aynı anda iki kişi kullanabiliyor. Üçüncü kişi geldiğinde beklemek zorunda. Gerçek hayatta bu bir asansör kuyruğu gibi çalışıyor. Kodda semaforle bu limiti kontrol ediyoruz.
Katların tamamlanıp tamamlanmadığını göstermek için de her prosesin görebileceği ortak bir pano gibi düşünebileceğimiz bir paylaşımlı bellek dizisi oluşturuyoruz. Bu dizide hangi katların tamamlandığı tutuluyor ve üst katlar alt katlar bitmeden başlayamıyor. Ayrıca işi biraz daha renklendirmek ve gerçekçi kılmak için ustaların karakterlerini rastgele belirten bir dizi var. Bazen işini yavaş yapan, bazen tecrübeli, bazen de işin şakasını seven bir usta karşımıza çıkıyor. Kodun ilerleyen kısmında binanın inşaat ilerlemesini ekranda görsel olarak göstermek için bir function hazırladım. Bu function tamamlanan her katta ekrana bir bina şekli çiziyor. Tamamlanan katlar yeşil kutucuklarla gösteriliyor, henüz başlanmamış katlar ise boş bırakılıyor. Bunu gerçek hayattaki bir şantiyedeki inşaat panosu gibi düşünebilirsiniz. Katlar tamamlandıkça panoda katlar tek tek yeşil kutuya dönüyor. Böylece simülasyonun ilerleyişi anlık olarak takip edilebiliyor. Her dairenin işlemlerini yürütecek bir thread'e hangi katta ve kaçıncı dairede çalıştığını göstermek için küçük bir yapı kullanıyoruz. Bu yapı sayesinde threadler birbirine karışmadan kendi işlerini yapabiliyor, kod da çok daha okunabilir hale geliyor. Daha sonra vinç ve asansör gibi şantiyenin ortak kaynaklarının kullanımını düzenleyen özel functionlar yazıyoruz. Winch function'ında bir usta vinci kullanmak istediğinde önce kilidi alıyor, işi bitince bırakıyor. Başka biri kullanmak isterse beklemek zorunda. Aynı şekilde asansör function'ında semafor kontrolüyle en fazla iki kişi aynı anda asansörü kullanabiliyor, üçüncü kişi sırada bekliyor. Bu işlemlerin her biri sırasında ekrana hangi kat ve dairede hangi kaynak kullanılıyor bilgisi renkli ve simgelerle birlikte yazılıyor. Gerçek şantiyede de kaynakların planlı ve güvenli paylaşımı çok önemli olduğu için burada da bu sistemi titizlikle kurduk. Gerçek hayatta inşaat hiçbir zaman kusursuz ilerlemez. Bunu kodda da gerçekçi şekilde gösterebilmek için her daire işleminde rastgele bazı aksilikler ekliyoruz. Örneğin bazen yangın alarmı çalıyor, malzeme donuyor, yanlış malzeme geliyor, usta grevi yaşanıyor ya da bir yerde su kaçağı çıkıyor. Bu olaylar işlemin akışında kısa gecikmelere neden oluyor ve çıktı üzerinde açıkça görülüyor. Böylece şantiyedeki beklenmedik olayların yazılım ortamında da simüle edilmesini sağlıyoruz. Kodun bu kısmı izlerken ve test ederken en keyifli bölümlerden biri oluyor. Her daire işlemlerinin tamamı buildFlat isimli thread function içinde gerçekleşiyor. Bu function'da önce kaba inşaat başlıyor, ardından malzeme tedarikinde birkaç saniyelik bir bekleme simüle ediliyor. Eğer aksilik çıkarsa ona göre ekstra bekleme ekleniyor. Sonra elektrik ve su tesisatı sırasıyla yapılıyor. Her biri Muteks ile kontrol edildiği için bir işi başka biriyle çakıştırmadan ve güvenli şekilde tamamlayabiliyoruz. Ardından vinçle ağır malzemeler taşınıyor, boya ve sıva işleri yapılıyor, mobilyalar asansörle yukarı çıkarılıyor ve en son mobilya yerleştirme işlemi tamamlanıyor. Bütün bu süreç boyunca hangi kat ve dairede hangi işlemin yapıldığı ve ne kadar süreceği renkli şekilde ekrana yazdırılıyor.
Son olarak o dairede çalışan ustanın karakteri rastgele seçilerek ekrana ekleniyor. Bu da projenin eğlenceli ve insani bir tarafı oluyor. Katların tamamlanmasıyla birlikte projenin sonuna yaklaşıyoruz. Bahçe dekorasyonu, havuz ve şelale gibi detaylar işin estetik kısmı olarak simülasyona ekleniyor. Bu bölümde de aynı şekilde işlemler tamamlandıkça ekrana renkli mesajlar yazdırılıyor ve projenin bittiği görsel olarak gösteriliyor. Şimdi katların yönetimini sağlayan function'dan bahsedeyim. Her kat için ayrı bir proses başlatılıyor. Yani gerçek hayatta her katı ayrı bir ekip yönetse bilgisayarda da aynı mantıkla çalışıyor. Alt kat bitmeden üst kata geçilmiyor. Bu kontrol paylaşımlı bellek sayesinde sağlanıyor. Katın kaba inşaatı tamamlanınca paylaşımlı bellek üzerinden o katın tamamlandığı işaretleniyor ve görsel bina güncelleniyor. Ardından o katta 4 farklı thread ile 4 dairede işler başlatılıyor ve hepsi bitmeden kat süreci tamamlanmıyor. Tüm işlemler bitince ilgili kat prosesi kapanıyor. Programın main yani ana function'ında ise tüm bu akışı başlatıyoruz. Öncelikle rastgelelik için seed ayarlanıyor, paylaşımlı bellek oluşturuluyor, tüm katlar henüz tamamlanmamış olarak işaretleniyor ve asansör semaforu başlatılıyor. Her kat için bir proses başlatılıyor ve ana proses child'larının işini bitirmesini bekliyor. Tüm katlar ve daireler tamamlanınca en sonda bahçe ve çevre düzenlemesi yapılıyor, kaynaklar serbest bırakılıyor ve program sonlanıyor. Böylece kodun tamamında gerçek hayatta karşılaşabileceğimiz pek çok durum bilgisayar ortamında hem teknik hem de görsel olarak modellenmiş oluyor. Bu kodda geçen bazı teknik kavramları gerçek hayattaki karşılıklarıyla vurgulamak isterim. Process dediğimizde bunu apartmandaki her katı yöneten bağımsız bir ekip olarak düşünebilirsiniz. Thread ise her katta birbiriyle paralel çalışan 4 ayrı usta gibi hayal edilebilir. Muteks kavramı ortak bir kaynağın anahtarı gibi aynı anda iki kişi kullanamıyor. Semafor ise bir kaynağın kapasitesiyle ilgili. Paylaşımlı bellek, şantiyedeki ortak pano, herkes işin ne durumda olduğunu oradan takip ediyor. Rastgele olaylar ve usta karakterleri ise inşaatta başımıza gelebilecek beklenmedik sürprizler ve insan faktörü olarak kodda kendine yer buluyor. Son olarak bu projenin bana ve Abdulsamet'e ne kattığından da bahsetmek isterim. Hem bilgisayar bilimindeki bu önemli kavramları gerçek hayattaki bir süreçle bağdaştırmak hem de işlerin teknik olarak nasıl paralel ve güvenli yönetileceğini görmek bizim için çok öğretici oldu. Kodun renkli ve dinamik olması hem yazarken hem test ederken motivasyonumuzu artırdı.